Yaramazlık timi? Herkes hazır mı?
Ben hazırım. Buradayım. Lia burada.
Ben de buradayım. Ben de Cookie her zaman her daim.
Biri tam yaramazlık gününde.
Ay, herkes hazır Eymoş. Tamam komutanım, bize yaramazlık yapacağımız konuyu söyle. Biz de hemen gidip yapalım.
Ya başka yaramazlık yapacak konu olur mu? Tabii ki de babamıza bugün salça oluyoruz.
Şimdi ne yapacağız ki? Bir plan var mı? Yoksa spontane bir şekilde evi dağıtıp kakalarımızı mı saçalım?
Tabletten telefon sipariş ettim onun kartıyla. <laughs>
Ne yaptın? Çok kızacak. Ne yaptın? Çok pahalı onlar.
Kardeşim gel sen kartındaki tüm parayı bitir, ondan sonra aşağı ineriz.
Hayır, zaten kartındaki tüm parayı bitirip telefon sipariş etmiş. Ne diyorsun sen Cookie?
Aa.
Ya alamadım galiba, sanırım doğrulama yapamadım.
Bakayım bir kapıya bir şey gelmiş mi? Öyle bir şey olursa var ya babam bizi çiğ çiğ yer. Bu başka yaramazlıklara benzemez. Aha, iki tane tablet var burada.
Aa, ben sipariş ettim ben ben.
<laughs>
Eyvah, bunlar son model. Ne yapacağız? Siri son model tablet söylemiş.
Boş ver, zaten babamıza salça olmayacak mıydık? Çok iyi olmuş.
Evet ama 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 bu çok pahalı, görmüyor musun? Bu bu elma olanından.
Ya olsun, biz bebeğiz, para bilmiyoruz.
Lan bu kartımdan kim bu kadar harcama yapıyor lan? Neredesiniz?
Lia,
Allah.
Lan lan.
Lia yapıyor, Lia, Lia.
Hayır, hayır ben yapmadım ya.
Oğlum.
Ben yapmadım baba.
Ee, yaramazlık timi saldırın.
Yaramazlık değil mi?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Hem kartından para harcayıp hem de şey mi yapıyorsunuz ya?
Yaramazlık değil mi?
Yapmayın, durun Aymoş.
Ben yapmadım baba. Cookie yaptı. Bak orada sallanıyor. Cookie yapıyor. Cookie.
Hayır hayır.
Lan Cookie sen mi söyledin?
Ben yapmadım, Siri yaptı.
Hayır, ben yapmadım. Benim telefonum yok. Bana da telefon oldu. İkisini de kendine olmuş.
O yapmadı, bu yapmadı. Ben mi yaptım lan? Ben mi tablet söyledim kendi kartımdan?
Ee?
Evet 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 baba, yaramazlık değil mi? Yaramazlık değil mi?
Lan yapmayın.
<laughs>
Lan, lan pompa yapıştı totoma.
Pompacı geldi.
Yaramazlık değil mi? Baba bugün yaramazlık günümüzdeyiz. Dile bizden ne dilersen.
Oo.
Oo oğlum biri vuruyor, biri tutuyor.
Aa, babaya sopa, babaya sopa.
<laughs>
Cookie bana bak. Babamdan uzak dur yoksa bezini yırtarım.
<laughs> Şuna bak Lia sürekli. Aa, sopam gitti.
Aha.
Gel lan buraya.
Eyvah.
Kaçın.
Kaçın.
Aa, pencere kafama vuruyor.
Aa, kaçın kaçın.
Gelin lan buraya eşekler sizi. Gelin buraya. Gelin buraya.
Yapmayın.
Ya ben bir şey yapmadım baba ya, ben bir şey yapmadım ya, kaçıyorum buradan.
O Eymoş nerede? Koca göbekli Eymoş.
Dur dur baba, bir şey diyeceğim sana.
Neredesin Eymoş?
Bir şey demem lazım.
Ha, söyle bakayım.
Ya neredesiniz ya? Salona gelin.
Salondayız zaten, sen neredesin?
Salondayız.
Baba bir eğilsene, bir eğilsene, bir eğil yere.
Lan o elindekini bırak. Vallahi kafana vurur ha.
Ya tamam tamam dur, eğil eğil ya, bir kere eğil, bir kere.
Hadi eğil baba.
Ha, eğildim.
Hop, bıyıklarını ütülüyorum.
Hayır. Ulan işi koca göbekli Eymoş seni.
<laughs>
Baba sana hediye aldım. Hediye aldım sana.
Hayır, hepiniz evimden çıkar mısınız?
Al şu fareyi al.
Hadi görüşürüz. Başka birini bulun hadi.
Hediye fare.
Yürüyün gidin bu evden hadi.
<laughs>
Hadi.
Ya nereye gideceğiz baba?
Hadi.
Bizim evimiz yok ki. Nereye gideceğiz başka? Ev yanıyor ya. Ev yan. Ben de yanıyorum.
Dağıtın masayı, dağıtın.
Bizi evden kovuyor. Görüyor musunuz? Yaramazlıklarımıza dayanamadı. Dayanamadı işte.
Ha, başardık.
Bu evden çıkar mısınız?
Gelin gelin mutfağı da dağıtalım oğlum.
Hadi. Ola yürü git lan, dağıtamazsın.
Hadi gidelim.
Hadi koş yürü koş koş koş.
Ya lan beni
Ya,
Hayır.
Ya vuruyor bana babam.
tekmeliyor, beni tekmeliyor.
ya gitsene ya. Git bir mutfağa dağıtacağız sonra gideriz.
Girdim.
Hayır oğlum, dağıtamazsınız.
Al bak dağıtıyorum.
Çıkın bu evden.
Al bak nasıl dağıtıyorum görüyor musun?
Yere atın her şeyi.
Yere atıyorum al bak.
Dağıtıyorum, dağıtıyorum.
Al görüyor musun? Al. Al baba gördün mü? Bak bak. Aha bak.
Hadi dağıtalım o zaman, hadi. Hadi dağıtalım. Oo, evin altını üstünü getirelim hadi.
Bu da delirdi ya. İyice delirdi gerçekten ya. Bize kızmıyor musun be?
Ben sizi birazdan evden kovacağım da ben de evi dağıtayım bari. Ben de gideceğim çünkü.
Evi
Nereye gideceğiz baba?
Bak elma.
yakın, evi yakın, evi yakın, al bakalım.
Baba bizi evden kovacaksın da nereye gideceğiz?
Sana o kadar da değil.
Biz gidecek yerimiz yok ki.
E beni ilgilendirmez. Artık başka bir yer mi bulursunuz? Artık sokakta, bankta mı kalırsınız? Ben bilmem.
Bu adam ciddi mi ya?
Ya. Ciddi herhalde.
Sen bunu yapamazsın. Ya beni itiyorsun.
Baba bize nasıl kıyacaksın? Yaramaz da olsak biz senin çocuklarınız. Baksana ne kadar tatlıyız.
Hadi evden çıkın.
Bak ne demek çık? Hayır çıkmayacağım.
Aa,
Çıkın.
Çıkmıyoruz.
ciddi lan bu.
Burası bizim, sen çık.
Sen çık.
Çıkın.
Arkadaşlar, arkadaşlar, haklı ya biraz, böyle çocuklarım olsaydı sizi cami avlusuna bırakırdım.
E ne yapayım ben şimdi bu yaştan sonra babayı nereden bulacağım?
<laughs>
Vallahi beni hiç ilgilendirmez. Artık ne buluyorsunuz? Hadi yürü.
Çöpü dökün, çöpü dökün, boklu bezler var.
Ya of ya resmen şu an yine evden kovuluyorum ya.
Çık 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 çık, hadi yürü.
İnanamıyorum ya. Gelin gidelim.
Nasıl oldu bu ya? Daltonlar gibi gidiyoruz şu evden baksana.
Vallahi gidiyoruz. Toplanın arkadaşlar. Evi terk ediyoruz.
Baba ben çıkmasam, ben çıkmasam onlar yapıyorlar.
Hayır, sen de gidiyorsun. Cookie yürü lan, yürü lan.
<laughs>
Aa, lan senin evine mi kaldım lan?
Eşek sıpası seni.
Hadi gidelim.
Benim zaten kendi evim var.
Yürü lan.
Bırak, bırak arabayla gideceğim, bırak.
Yürü lan. O araba senin değil lan, benim o.
Benim arabam oğlum, yürü git lan.
Resmi olarak evsiz kaldık Eymoş.
Ya of, ütünü de al başına çal, ben gidiyorum ya. Gel kardeşim gidelim.
Hadi gidin, yürü.
Tamam ya gidiyoruz ya.
Yürü git.
Al evini başına çal. Al, al evini başına çal.
Çık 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 çık.
Al evini al.
Şu Cookie'ni göte bir tane daha vurayım da.
Al.
Gel lan buraya eşek sıpası.
Bana da vurdun.
Lan pencerem düştü.
Yürüyün. Gidiyoruz, toplanın, yürüyün gidin gidin. Ya Eymoş gidiyoruz da biz.
Gidin lan, bir daha gelmeyin bu eve.
Ya yürü be. Nereye
İyi,
Kötü baba.
gideceğiz?
aklımda fena, aklımda fena fikir var. Gelin arabasını kaçırak.
Nereye gideceğiz ki Eymoş? Aklında bir fikir var mı?
Ya dışarıdan arabaya girilmiyor ya. Bence gidelim bir karakola, polis amcalar bize yardımcı olur.
Bence de polislere gidelim, diyelim ki biz dört tane bebeğiz, dışarıda kaldık. Hapishanenizde yatabilir miyiz diyelim.
Durun o zaman, ben bir otostop çekeyim, bekleyin. Hey, bizi birisi alsın lütfen, bizi birisi alsın.
Ya ne otostopu? Araba çarpacak şimdi Cookie'ye.
Polis yok mu? Bizi alın.
Duracak, duracak, dur, dur, dur.
Aa, Cookie.
Hey, bu bir polis işte, bakın burada bir polis var.
Ne yapıyor lan bu polis, bize yardım et, bize evden kovdu.
Aa geldi. Polis geldi.
Aha polis, polis bey bir bakar mısınız?
Oo çocuklar, siz mi geldiniz buraya?
Lan baba, baba senin burada ne işin var?
Ee, benim gizli mesleğim bu. Siz niye buraya geldiniz?
Lan.
Sen bizi evden kovdun ya, biz de polis olalım dedik ve ne yapıyorsunuz ya? Polis olalım dedik ve polis bizi evlat edinsin diye buraya geldik. Polis olmaya geldik.
Oğlum polisler sizi niye evlat edinsin? Şaka mısınız siz?
Ya neden bizi evlat edinmesin? Kime? Bizi sokağa attın. Kim yapacak? Kim bakacaktı bize? Polislerin yanına geldik işte. Bizi polis yap.
He.
O kadar yaramazlığı bir daha yapın da polisler bile sizi kabul etmez buraya.
Hayır, polisler senin gibi değil. Bizi atmazlar.
Aha öyledir. Gel. Tamam o zaman deneyin bir daha burada yaramazlık göreceksiniz.
Ya baba ya.
Ya ben polis olacağım ya.
Aa, al lan al lan şunu.
O Emoş ne yaptın?
<laughs>
<laughs>
Al lan öyle.
Kaçın kaçın bence bizi tutuklayacak.
Gel lan buraya Emoş.
Hayır tutuklama.
Ben
Bak benim benim rozetimi görüyor musun?
Ha.
Bak ben polisim bak. Devletin polisiyim ben, gördün mü?
Sen nasıl polissin? Küçücük yaştaki çocuksun sen.
Ben polisim. Şimdi kıyafetlerimi giyeceğim. Görürsün, şapkamı da takacağım. Silahımı da aldım.
<laughs> Lia'ya bakın, minik polis.
<laughs>
E, işte ben polis oldum. Minik bir polis oldum baba. Gördün mü? Seni tutuklayabilirim.
Oha, oha bana bakın, bezin üstüne kıyafet giydim lan.
Ben de bende de
Ben de.
<laughs>
bez gözüküyor ama bir şey olmaz.
Kardeşim.
Çaktırmayın efendim.
Kardeşim babamı tutukla, babamı tutukla.
Babamı tutuklayayım mı?
Hayır, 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 hayır
Koş
Baba buraya gel.
tutuklayamazsınız.
koş koş koş.
Buraya gel baba, kaçamazsın.
Hayır, gelmiyorum.
Gel buraya gel gel gel.
Sıkıştırın sıkıştırın.
Gel, aa, ay düştüm.
Aa, düştü düştü düştü.
Kaçıyorum.
Yakalıyorum. Lan ben de düştüm.
yakalayacağım.
Ya aa, adam girdi, soygun yapıyor, tarayın şunu.
Ya aşağı düş. Bu kim mi? Bu kim? Soygun yapıyor. Vurun vurun.
Tarayın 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 tarayın.
Eymoş yukarı çıktı, yukarı çıktı ya.
Aa, ne, o, o bizden lan, o da polis.
E niye sıkıyor o zaman ya? Niye aksiyon yapıyor ki bunlar?
Aa, babamı tutukladı.
Lan bırak lan beni.
Babam tutuklandı Cookie, gel buraya.
<laughs>
Gel lan buraya.
Bu niye tutuklandı ki?
Sen devletin polisine kaldırmaya utanmıyor musun? Sahte polis.
Baba nereye gittin?
Beni hapishaneye attılar.
Aa, hadi gelin babamı görelim.
<laughs>
Gelin hapise gidelim.
Nerede ki babam? Hapishane nerede?
Bak gel gel, takip edin beni, bak şurada.
Size bir şey söyleyeyim mi Lia?
Efendim söyle.
Ben bir tane memurun kartını çaldım.
Nereden çaldın? Bize kızarlarsa ne olacak?
Saklıyorum bunu. Gel gel açarız bir yerlere.
Aa, babamı çıkartabiliriz o zaman.
Suçlu var. Suçlu var. Lia çabuk müdahale edelim buraya gel.
Nerede? Geliyorum. Bunun içinde mi?
İçeride, kapıyı açın, kapıyı aç.
Kapıyı açın. Kapıyı açamıyorum.
İçeri girdi.
Açmıyor, açamıyorum ya.
Açılmıyor. Kapı açılmıyor. Ne yapacağız?
İçeride suçlu gördüm, girdi girdi.
Ben de gördüm ama nasıl gideceğiz oraya? Kapı kapalı.
Aa, suçlu, vurun şunu. Vurun, tutuklayın
Ah, vurdum
Lan
Lia.
vurdum vurdum.
geldim lan. Kim beni tutukladı? Çabuk söylesin, çabuk.
Bir.
Biz tutuklamadık.
Siz mi? Siz şimdi bekleyin.
Hayır, hayır, hayır. Ben tutuklamadım.
Bekleyin siz şimdi.
Ben sadece donut yiyen bir polisim.
Gel buraya. Ben bunu sıkıyorum Lia, sıkıyorum buna.
Aa, kardeşim.
Kime sıkıyorsun? Aa biri çaldı. Aa maymun çıktı. Yardım edin bana polis.
Aa, maymun saldırıyor.
Polis. Elini kaldır.
Elini kaldır. Polisim ben, elini kaldır. Ben maymunu yakaladım, maymunu yakaladım. Aa, ya of ya, yanlışlıkla polisi vurdum galiba.
Ya.
Hey hey, yanlış bir şey var. Ben tutuklandım, ben tutuklandım.
Ben de.
Yanlış anlaşılma. Ben Lia'nın avukatıyım. Lia adam öldürdü, doğru.
Ya Cookie lütfen beni buradan çıkar ne olur.
Nasıl çıkarayım ki? Ben de elimi kolumdaki her şeyi aldılar.
Kaçtım Cookie, gördün mü?
Olamaz. Gelin kanalizasyona girip kaçalım buradan artık, yeter.
Babam nerede? Babamı da kaçırsaydık ya. Ya bunlar niye gelmedi hala Cookie? Hala ne?
Durun be durun. Siz niye hırsız oldunuz lan, polis olsanıza.
Tamam, nasıl olacağız biz polis tekrar?
Ben sizi yapacağım, gelin şimdi benimle.
Geliyorum. Oh be, sonunda yine polis oldum. Mükemmel bir gün. Herkesi ağlayacağım. Neredesiniz?
Donut'umu getirin.
Ben polis merkezinin içindeyim.
Ne?
Polis kıyafetlerimi giymeye giyiyorum.
Ben de.
Kaldır elleri suçlu.
Ya ben polisim, görmüyor musun? Rozetim var.
Ha doğru.
Babamın hala burada ne işi var ben anlayamadım. Bizi evden kovdu diye biz buraya geldik. Adam yine burada çıktı ya.
Bak sizi buradan da kovarım ha, düzgün durun.
Hey Siri, hala hırsızsın. Polis olmamışsın.
Ya nasıl polis olacağım? Hayır, bırak beni.
İçimizdeki hain bu. İçimizdeki hain seni seni tutukluyorum. Kendine iyi bak.
Hayır, beni tutuklama, bırak.
Gel buraya, gel gel.
Baba, bir polisin görevi kötüleri yakalamak değil mi?
Evet, kötüleri yakalamak.
Ben kötüleri yakalamak istiyorum.
Aa, kötüler burada.
Nasıl yapacağım? Nerede?
Silahçıya girmişler ya.
Ya nerede ya Emoş? Neredeler?
Silahçıya baskın gelin, silahçıya baskın yapmamız lazım. Kaçıyorlar, geldiler.
Aha geldiler geldiler, yardım edin.
Geldiler geldiler, ateş edin ateş edin, suçluları yakalayın.
Aa, aa. Geliyorum geliyorum. Aa, burada da bir tane suçlu var. Yakaladım onu, yakaladım. Bir dakika, kaçma, buraya gel.
Tutukladık. Tutukladık tutukladık.
Ya aa, of ya, beni öldürdüler yine. Neredesiniz siz?
Otoparktayız, arabalarla sizi bekliyoruz Eymoş'la.
Aha. Siri gel çabuk.
Atlayın atlayın arabaya, atlayın. Çabuk
Geliyorum.
Hadi atla.
çabuk.
Bu iki kişilik araba ya.
Bin bin bin.
Bu iki kişilik araba.
İki kişilik mi?
Ya ben kaldım.
Bir dakika bir dakika, diğer arabayı alayım, bekleyin.
Hey, burada bir helikopter ekibi var. Acilen burayı terk etmemiz gerekiyor.
Helikopterle geldiler Lia, helikopterle.
Gelin gelin. Gelin bakın bende ne var, atlayın buna.
Ne var sende, çıkart bakalım.
Hop çıkarıyorum, atlayın, Cybertruck var.
Oha. Bu ne be?
Oha, çok güzel.
Oha.
Şimdi babamı almaya gidiyoruz.
Arkasına oturdum. Babam nerede?
Babam öbür hapishanede.
Hapishane mi? Babamı hapise mi attılar?
Hayır ya, orada polislik yapıyordu en son.
Ha tamam o zaman. Ben de yine hapse düştü sandım. Oo, buralar suçlu kaynıyordur Eymoş. Bizim ilk görevimiz suçları yakalamak değil mi?
Oo, şuna baksana. Evet, ilk görevimiz suçları yakalayıp onları hapse atmak.
Tamam da bunu nasıl yapacağız ya? Biz daha çok küçüğüz ya. Bizim çok bir şey öğrenmemiz gerekiyor.
Öncelikle arabayı modifiye etmemiz lazım. Çok yavaşız.
Tamam.
Lia Lia.
Efendim.
Bence ben sana polis arabası vereyim, sen onu sür.
Bence de benim bir tane polis arabam vardı ama galiba geride kaldı. Buraya niye girdik Eymoş?
Arabayı modifiye ettik.
Oo, siyah oldu arabamız, çok iyi. Sür bakalım, nereye gidiyoruz? Babamı alalım artık.
Baba geliyoruz, dayan. Baba neredesin, geldik bu sen
Baba, baba.
Buradayım, buradayım.
Atla atla.
Atla arabaya, atla.
Atla.
Oh be.
Hop hadi bay bay.
Baba bize polisliği biraz öğretmen lazım. Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Nasıl kötüleri yakalayacağız?
İşte baskın oluyor. Oradan ihbar geliyor. Oraya gidiyoruz, yakalıyoruz hepsini.
Bu kadar basit mi ya?
Ya bir dakika bir dakika, polisin en önemli kuralını unuttuk.
Neymiş?
Donut yememiz lazım.
Ya donut işi sıktı artık. Sürekli donut yiyorum ya.
Şehre gidin. Şehre gidin, suç bildirimi aldım telsizden, çabuk.
Oo, ne var orada?
Gerçekten mi? Ne? Ne suçu varmış?
Bilmiyorum, soygun diyorlar, sürün şehre.
Hadi gidelim. Hadi kötüleri yakalamaya gidelim.
Geldik geldik, neredeler?
Burada bir yerde, burada bir yerde.
Oo, arabacı var.
İnelim mi?
Hayır hayır bir dakika, şu an bankaya gitmemiz lazım.
Arabayla devam etmemiz mantıklı değil ama. Bak mantıklı değil bu.
Yoksa kaybolduk mu?
Ya kaybolmayız ya, buraları avcumun içi gibi biliyordum ama ha, kuyumcu burası.
Kuyumcuda ne yapacağız ya? Burayı mı soyuyorlar yoksa?
Buraya her an soymaya gelebilirler, burayı koruyacağız.
Koruyacağız mı? Ya Koki.
O zaman pusuda bekleyelim.
Aa,
Koki sen buranın şeyini mi almıştın? Doğru yer burası mı? Emin misin? Burada hiç kimse yok.
atlayın atlayın, arabalara da alın çünkü şu anda treni korumamız lazım. Sirenleri yakın.
Ne treni ya? Ne treni ya?
Tren baskını var, çabuk takip edin.
Koki çabuk.
Basıyorum, basıyorum, basıyorum.
Hızlı sür. Hızlı sür, yetişmemiz lazım. Hızlı sür. Aa, silah aldım.
Sirenleri yaktım diye görüyor musun?
Görüyorum çok iyi ama polis arabası kırmızı olmaz ki. Niye kırmızı yaptın?
Ee, özel bir araba bu, ajan arabası.
İyi tamam hadi çabuk ya. Şu bir hırsızı yakalayamadık. Cookie rezil olacağız ya. Bizi atacaklar polislikten.
Ya ben ne anlarım polislikten ya.
Ya ulan Cookie geç kaldık ya, ne yapıyorsun?
Nasıl geç kaldık?
Evet geç kaldık bildiğin.
Ya ne tarafa gidiyorsunuz ya?
Ya ben soyacağım lan artık sonunda.
İyi tamam soyalım hadi.
Hayır hayır bizim soygun yapmamız yasak. Biz polisiz, iyi polisleriz. Öyle şeyler yapamayız. Ya ama sen her yeri kırıyorsun.
Ya delirdim ya, hırsız görmek istiyorum, tutuklamak istiyorum artık.
Ya Cookie bekleyin.
Aliya.
Ne yapıyorsun ya? Ne yaptın?
Uçuyoruz. Lia suçlu, Lia suçlu, ateş et şuna, kaçıyor.
Ah, kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor.
Önünü kesin.
Ya önünü kesiyorum.
Önünü kesin, önünü kesin.
Ateş edin. Ateş edin. Ateş ettim ateş ettim.
Atla, atla, atla arabadan.
Düştüler düştüler. Neredeler ya?
Aa, hasar yedim.
Vurun, sıkın sıkın sıkın.
Tutuklayın, tutuklayın.
İyi de neredeler ya? Nasıl tutuklayacağım? Nereye gittiler ki? Yok oldular, kaçtılar.
Lia, Lia suçluların yeri burada. Gelin orayı bir kontrol edelim.
Geliyorum. Siz arabayla gelin. Ben yürüyerek gidiyorum.
Atla ya, ne yürüyeceksin o kadar yola?
Şu arabalara bakın. Ne kadar güzel bir araba. Tam bir suçlu arabası. Bir süreyim mi ya? Of ya süremiyorum.
İçeri baskın yapalım.
Bence de içeri baskın yapalım. Hey, biri var mı? Eller yukarı.
Oğlum olmaz olur mu? Burası azılı suçlu mekanı tabii ki de olacak.
Aa, geldiler, geldiler. Bak burada birisi var.
Bunlar polis değil mi? Bunlar polis.
Evet.
İyi de bunlar polisse suçlular nerede? Ben anlamadım hiçbir şey ya.
Sanırım tüm suçluları yedik. Baksana helikopterler burada kalmış. Kırmızı kırmızı benekli.
Oha şu helikopterin güzelliğine bakın. Polis helikopteri götürüyor.
Aa binin. Aa binemedik.
Ya götürdü, ben binemedim. Aha binebilir miyim acaba? Aha.
Herkes binsin helikopter timi.
Binin, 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 bekliyor. Bizim binmemizi bekledi.
Sanırım.
Komutanım biz hırsızları yakalamaya çalıştık ama yakalayamadık yani. Sürün gidelim buradan. Baksanıza ne güzel sürülüyor ya. Ben hayatımda daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim.
Olamaz. Hayatımda ilk defa uçuyorum.
Ben de böyle bir şeyde ilk defa polis olarak uçuyorum. Çok eğlenceliymiş. Acaba bizi nereye götürüyor?
Aa bizi gizli suç yerine getirdi.
Suçlular, suçlular içeride.
Suçlular mı? Nerede?
Çabuk çabuk çabuk.
Aa
Geliyorum.
İçerideler, içerideler.
buradalar.
Aa, ateş edin, ateş edin, ateş edin.
Geliyorum. Yakalayın yakalayın.
Yakmışlar burayı. Yangın söndürücü yok mu?
Helikopterimizi çaldı, helikopterimizi çaldı.
Ya hayır ya.
Ya ciddi misin ya? Ciddi misin? Burada bu gecenin köründe kaldık burada ya.
Ne yapacağız?
Of diyor, çok haklı, burada kaldık. Acaba burada ne var? Gelin şuna bir bakalım.
Binin, binin, arabaya binin.
Burada kim var? Ya burada suçlu varsa hiç bakmadık, kontrol etmedik.
Oo.
Doğru diyorsun.
Ya kızım yok orada, yok yok.
Ya of ya of baba, bir tane bile suçlu yakalayamadık. Şimdi sinirden ağlamaya başlayacağım.
E her zaman suçlu mu olacak kızım be?
Evet, her zaman suçları yakalamak zorundayız. Yoksa biz bu polislik işini beceremiyor muyuz?
Ulan yeter lan.
Of ya Emoş dur artık ya, dur ya. Bir tane suçlu yakalamadan ben bugün uyumayacağım, uyumayacağım.
O zaman suçu yakalamak istiyorsan bizim karakola gidelim. Orada bin tane var.
Gidelim onları yakalayalım bari. Hiçbir işe yaramıyoruz. Emoş sen niye oraya bindin?
Ya burası daha güzel. Bu arada yanlış yere gidiyoruz ha. Aa suçlu uçtu.
Ya nasıl suçlu uçtu? Uçtu derken?
Aa hazine hazine. Hazine bulduk.
Nerede?
Nerede?
Cookie geri dön.
Nerede hazine? Hazine Lia.
A, hazineme bir bakayım ne çıkacak acaba içinden?
Çabuk aç çabuk aç.
Tamam geliyorum. Açıyorum, bekleyin. Biraz uzun sürecek.
Tamam aç bakalım.
Acaba ne çıkacak çok merak ediyorum.
Aa suçlular geldi, suçlular geldi.
Hayır ya hayır, tuzağa düştük. Tuzak bu, tuzak.
Tamam korudum. Tuzak. Hadi hadi yapabiliriz.
Ah, ah, tamam.
Yendik, yendik, yendik.
Dövdüm dövdüm.
Kardeşini, biz seni, biz seni koruyoruz.
Bekleyin, açıyorum, bekleyin.
Aç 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 koruyoruz.
Beni koruyun, beni koruyun, beni koruyun.
Biri şu arabanın üstüne binsin.
Koruyoruz.
Arabanın üstünden tarasın hadi.
Tamam tamam.
Hadi ya açıl ya, hadi, çok az kaldı, beni bekleyin.
Gitmiyoruz, gitmiyoruz.
Bekliyorum.
Ateş edeceğiz.
Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor.
Ne oluyor, ne oluyor?
Bilmiyorum, patlamasın bu, tuzak olmasın ha.
Geldiler geldiler.
Aa, suçlular geldi.
Ah, suçlular nerede?
Geldi, geldi.
Ah, ah, tamam bir dakika. Para düştü, para para, dört bin lira paramız oldu, gördünüz mü?
Oo, demek polisler böyle para
Oley.
Zengin olduk.
kazanıyor.
Oh be bu a, abi hapishanede sirenler çalıyor, bir yerde siren çalıyor.
Hapishaneye koşun.
Bin, bin, bin. Ne taraftan gidiyoruz?
Dümdüz.
Tamam, gelin takip edin.
Baba bizi takip et. Oha, burası ne kadar güzel bir yolmuş.
Daha da gitmemiz lazım. Şu benzinliği geçince hapishane orada kalıyor.
Emoş dikkat et. Sakın düşme, sıkı tutun.
Allah.
Aa, tamam be tamam. Aa, Cookie çok hızlı gidiyorsun. Trene çarpacağız.
Ha, trene çarpacağız. Oh, az daha trene çarpıyorduk ya.
Oh, tamam.
Geldik geldik.
Burada mı sirenler çalıyordu anlamadım ki.
Hop, hadi Cookie hadi içeri sok bizi.
Açın lan kapıyı.
Hadi Cookie gir.
Açın lan.
Gir gir gir, artık güvende olacak mıyız ya? Olacak mıyız?
Olacağız olacağız Lia, gel içeriye.
Aa, bir dakika.
Aa, suçlu var bile. Şimdiden suçlu var içeride.
Ya bunun burada ne işi var ya? Bunun burada ne işi var? Çatışın çatışın. Ah, geberttim.
Yendik yendik.
Geberttim.
Helal size.
Ya bizim daha güçlü silahımız olsa aslında daha iyi olurdu baba. Biz ne zaman daha güçlü silahlar alacağız?
Daha güçlü silahlar için sizin daha büyümeniz lazım. Taşıyamazsınız. Çok ağır onlar.
<laughs> Ee, ben biliyorum.
Of ya.
Gelin babamdan gizli alalım.
Hadi gidelim alalım. Daha güçlü silah alalım. Aha, suçlular burada. Suçlular burada. Ben bunu tutuklayacağım.
Vuralım onları, vuralım.
Onlar, onların yeri zaten burası, vurmayın.
Tutuklayacağım. Tutukladım, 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 tutukladım. Aa, beni vurdular ya. Hiç kimse yardım etmiyor bana. Ya of ya, of ya. Doğru insanları tutuklamak da çok zor Eymoş ya.
Evet gerçekten bu iş çok zor ya. Bak herkes burada.
Tamam, bu kötü suçluları buraya tıktıysak iyi bari. Bugün bir işe yaradık.
Evet evet başardık. Babama da yardım ettik.
Ama babam bizi evden kovmuştu.
Helal olsun be size çocuklar.
Ama sen bizi evden kovmuştun.
E, yaramazlık yaparsanız kovarım tabii. Dört tane çocuğu ben nasıl tutayım bir tane evde?
Ben bunu tutuklayacağım şimdi. Tutukluyorum, tutukluyorum.
Ben de sizi tutukluyorum. Gelin
Evet,
Ya ay,
buraya.
tutuklayalım.
ya beni tutuklama.
Hayır lan hayır.
Babamı tutuklayacağım. Babamı tutuklamaya gidiyorum.
Eymoş gel lan buraya. Seni tutuklayacağım.
Hayır yapma.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Yorumlara herkes polis yazsın polis.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Hepinizi tutuklayacağım. Hepinizi. Şimdi sen buraya gel, seni de tutuklayacağım.
Yürüyün gidin be.
Gel buraya, tutuklayacağım seni.
Ay ben kaçıyorum. Bay bay.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Kaçtım.
Düştüm ya. Of ya.